Nişanlısınız, demek ki bir evlenme teklifi aldın.
Önce ben ettim evlenme teklifini, sonra zor bela o bana etti.
Nerede evlenme teklifi?
Uyurken sabaha karşı yatakta. Uyuyoruz. Bu cebine koymuş, geceden yatmış. Cebinden çıkarttı. Ben de böyle yatıyorum. Elimde şöyle duruyor ya. Buradan elimi aldı, bir şey sokmaya çalışıyor elime böyle. Bir buçuk ay her yerde yüzüğümü keyif yaptırttım. Yüzüğüm kahve içiyor diye foto atıyordum böyle. Yemek yiyorum. Yemek yiyor şu anda diyorum. Duşa giriyor. Duşta şu an. Sabaha kadar basabilir misiniz bir tane? Çok konuşuyorum ya.
Boks nasıl bir spor?
Yapmasını biliyorsan harika bir spor.
Başına gelen talihsiz olay diyecektim ama birilerinin başına talihsiz bir olay geldi.
Sultanbeyli taraflarında otobüs bekliyordum. on birden sonra, on ikiden sonra orası Teksas yani bildiğiniz gibi değil. Arabaya insan atıp git götürdüklerini biliyorum. Beni bir iki kez yap, atmaya kalktılar. Kapıları açtılar. Beni nasıl tuttu ağzımdan kalktı ama ben yani buradan suratına vurduğumu ve kaçtığımı hatırlıyorum. Polis gelmiş. Polisin geldiğini gören kaçtı. Bir tanesi elimde kaldı. Ben nasıl üstüne atladıysam adamın ağzını burnunu kırdım. Cidden kırdım. Ben hani hep kadınlara korumayı öğrenmeyi, daha sert olmayı, düzenli olmayı. Tabii ki hanımefendi olsun ama kendini de korusun bir yerde.
İyi bir yumruk nasıl atılır?
Göstereyim mi?
Göster. Şuraya beni çok bağırtmayacak bir yumruk atabilir misin?
Evet. Emin misin? Küçücük.
Bağırtmayacak ama.
Emin misiniz deyince çok korkuyorum.
O kadar normal ki. <laughs> Çocuklar şu eli bu şuradan alsanız şöyle. Hay Allah ya.
Acır mı gerçekten?
Yok ya yok, o kadar da değil.
<chuckles>